Newton'un hareket yasaları 2. Daha önceki videoda sürtünmesiz ortamlarda ivmeli hareketi görmüştük. Şimdi burada sürtünme kuvveti olduğu zaman ivmeyi nasıl bulacağız? Ona biraz ne yapmış olacağız? Bakmış olacağız. Sürtünme kuvveti harekete zıt yöndedir. Yani sağa hareket etmek istiyorsam sola, sola doğru hareket etmek istiyorsam sağa doğru ne olacak? Sürtünme kuvveti ne yapacak? Oluşmuş olacak. Bu tabii ki ötelenen cisimlerde, dönen cisimlerde bundan birazcık daha ne olmuş olacak? Farklı olmuş olacak. Şimdi sürtünme kuvveti genel anlamda şöyledir. Fs eşittir K çarpı F diktir. Kitapta da şurada burada KN olarak geçer. KF dik olarak yazmak bence daha somut oluyor, daha anlaşılır oluyor. Sürtünme kuvveti K F diktir. Buradaki N yerine biz ne yazıyoruz? F dik yazıyoruz. Bu F dik nedir? Yüzeye dik bastıran kuvvet. K nedir? Ortamın sürtünme katsayısı. Bu işte beton için farklıdır, plastik için farklıdır, tahta için farklıdır. Onunla çok fazla bir işimiz olmayacak. Bizim için burada önemli olan şey ne olacak? Dik bastıran kuvvet. Şimdi bu dik bastıran kuvvet yüzeyden yüzeye ne yapacak? Değişecek. Mesela birincisi şu, yatay düzlem. Şöyle bir yatay düzlemimiz var. Şurada bu cisim var. Burada yüzeye dik bastıran kuvvet bu cismin ağırlığıdır. Yani F dik eşittir. Nedir burada? Cismin ağırlığıdır. Yani mg'ye nedir? Eşittir. Sen burada K ile mg'yi çarptığında bu yüzeydeki sürtünme kuvvetini ne yapmış olacaksın? Bulmuş olacaksın. İkinci yüzey mesela bir eğik düzlem. Şimdi eğik düzlemde cismi aşağıya çeken kuvvet neydi? Mg sin alfaydı. Şimdi burada dik bastıran kuvvet şu. Bu da neye eşit olacak? Burada dik bastıran kuvvet mg cos alfaya eşit olacak. Eğik düzlemde dik bastıran kuvvet ne olacak? Ağırlığın şu dik bastıran bileşeni mg neye eşit olacak? Cos alfaya eşit olacak. Sen K ile mg cos alfayı çarptığında bu eğik düzlem üzerindeki sürtünme kuvvetini ne yapmış olacaksın? Bulmuş olacaksın. Üçüncüsü şöyle bir duvar diyelim. Düşey bir duvar. Şöyle bir F kuvvetiyle cismi ne yapmaya çalışıyorum? Dengede tutmaya çalışıyorum. Şimdi dikkat ediyoruz. Bunun ağırlığı aşağıya doğru. Bu mg'nin şu yüzeyde hiçbir alakası yok. Burada dik bastıran kuvvet F dik direkt kime eşittir? Şuradaki F kuvvetine nedir? Eşittir. Dördüncü olarak tavan. Mesela şöyle olsun. Şöyle bir tavanımız var. Şöyle F kuvvetiyle biz bunu ne yapmaya çalışıyoruz? Dengede tutmaya çalışıyoruz. Bunun aşağıya doğru ağırlığı var. Mg kadar. Dolayısıyla buradaki yüzeye dik bastıran kuvvet neye eşit olacaktır? F eksi mg'ye ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şimdi sen bu F eksi mg ile K'yı çarptığın zaman bu tavandaki sürtünme kuvvetini ne yapmış olacaksın? Bulmuş olacaksın. Karşımıza çıkacak ama 4 tane tipleme. En çok karşımıza çıkacak şey 4 tane tipleme. Şu 3 ve 4 biraz nadir olarak çıkacak. 1 en fazla, 2 ona göre biraz daha az. 3 ve 4 nadir de olsa bizim ne yapacak? Karşımıza zorlayıcı soru olarak ne yapacak? Çıkmış olacak. Şimdi duran cismi harekete geçirmek için F büyük Fs olmalıdır. Gayet mantıklı. Yani sen bir cismi harekete geçirmek istiyorsan sürtünme kuvvetinden daha büyük bir kuvvet ne yapmalısın? Uygulamalısın. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü cismin sürtünen yüzey alanına bağlı değildir demiş. Şimdi AYT fiziğinde özellikle formüllere bağımlı kalmalısınız. Fs eşittir nedir? K F dik. Şimdi baktığı zaman burada yüzey alanı diye bir şey var mı? Yok. O zaman sürtünme kuvveti yüzey alanına ne değildir? Bağlı değildir. Buradaki sürtünme kuvveti ile Fs1 ile buradaki sürtünme kuvveti Fs2 nedir? Birbirine Eşittir. Çünkü bunlar aynı cisim. Dik bastıran kuvvetleri aynıdır. Yüzeyler aynıysa K'ları aynıdır. Dolayısıyla sürtünme kuvvetleri nedir? Aynıdır diyoruz. Şimdi sürtünme kuvvetini ikiye ayırıyoruz. Statik sürtünme kuvveti ve kinetik sürtünme kuvveti. Duran bir cismi harekete geçirmek için veya duran cisimlere uygulanan sürtünme kuvvetine statik, hareketli cisimlere uygulananlara ise ne diyeceğiz? Kinetik diyeceğiz. Hareketli cisimlere uygulanan sürtünme kuvvetine de ise kinetik sürtünme kuvveti diyeceğiz. Daima statik kinetikten nedir? Büyüktür. Bunu şöyle anlarsınız en basit. Mesela ev taşırken falan, mobilya taşırken birazcık bir masayı itersiniz. İlk başta harekete geçirmek zordur. Harekete geçtikten sonra o masa ne yapar? Daha az bir kuvvetle ittiğinizi, daha az bir kuvvetle gittiğini, hareket ettiğini ne yaparsınız? Gözlemlersiniz. Buradan da anlarsınız ki statik sürtünme kuvveti daima kinetikten nedir? Büyüktür diyoruz. Yatay düzlemde duran 5 kilogramlık kütleye 60 Newton'luk kuvvet uygulanmıştır. Sürtünme katsayısı 0,2 olduğuna göre cismin ivmesi nedir? Şimdi bakın. Bu sürtünmesiz olsaydı basitçe şöyle diyecektik. 60'ı 12'ye bölecektik. A eşittir kaç diyecektik? 12 metre bölü saniye kare ne olacaktı? İvme olacaktı. Şimdi ben sağa doğru hareket etmek istiyorum. Sol tarafa doğru ne oluşacak? Sürtünme kuvveti oluşacak. Şu sürtünme kuvvetini ne yapıyoruz? Bulmaya çalışıyoruz ilk önce. Sürtünme kuvveti neydi? K, F dik. K, F dik. K nedir? 2 bölü 10'dur. Şimdi yüzey dik bastıran kuvvet. Bu yatay düzlemde. Bunu da yüzey dik bastıran kuvvet bu 5 kilogramın ağırlığıdır. Burası karışmasın diye çizmiyorum. 5 kilogramın ağırlığı şöyle aşağıya doğru 50 Newton'luk dik bastıran kuvvet var orada. 50. Şunlar sadeleşti. Demek ki buradaki sürtünme kuvveti ne kadarmış? 10 Newton kadarmış. Sürtünme kuvveti 10 Newton. Şimdi yazıyoruz. F net eşittir M çarpı A'yı. Net kuvvetimiz 60, 10, 50 kadar. Kütlemiz 5 çarpı A kadar. A eşittir kaç olmuş oldu buradan? 10 metre bölü saniye kareye ne olmuş oldu? Eşit olmuş oldu. Evet, şekildeki gibi kuvvetler uygulanmış cismin hareket ivmesi nedir? Şimdi dikkat etmemiz gereken şey şu. Nasıl hareket edeceğim? Ben yatay doğrultu hareket edeceğim. Dolayısıyla ben yatay doğrultu için neyi yazacağım? F net eşittir M çarpı A'yı yazacağım. Burası önemli. Şimdi ben yatayda böyle hareket etmek istiyorsam şu 30 Newton bu tarafa uygulandığına göre o zaman biz sağa doğru hareket etmek isteyeceğiz. Sol tarafa doğru burada ne oluşacak? Sürtünme kuvveti oluşacak. Şimdi ben net kuvvet yerine ne yazacağım? 30 eksi Fs eşittir M çarpı A. M ne kadar? 2. 2 çarpı A. Bunu yazacağım. Şimdi sürtünme kuvvetini bulmaya çalışıyorum. Sürtünme kuvveti neydi? K F dikti. K F dik. K'mız kaçmış? 6 bölü 10. Dik bastıran kuvveti. Şu 2 kilogramın ağırlığı var şuradan aşağıya doğru ne kadar? 20 Newton. Bir de şu 10 Newton var. Dik bastıran kuvvet kaç oldu? 30. Şunlar gitti. O zaman sürtünme kuvveti neye eşit oldu? 18 Newton'a ne oldu? Eşit olmuş oldu. Artık şunlarla bir işimiz bizim kalmadı. Şu 20 Newton'la bir işin yok. Şuradaki F1 10'la bir işin yok. 30 eksi sürtünme kuvveti 18 eşittir kütle 2 çarpı A. 12 eşittir 2 çarpı A. Buradan A eşittir kaç çıkacaktır? 6 metre bölü saniye kare olarak ne yapılmış olacaktır? Bulunmuş olacaktır.
Evet, cisme şekildeki gibi eğik bir kuvvet uygulanmış. Cismin ivmesi ne kadardır demiş. Yine ilk bakmamız gereken şey nasıl hareket edeceğiz? Biz yatay doğrultuda hareket edeceğiz. O zaman ben yatay doğrultu için şunu yazacağım. F net eşittir M çarpı A'yı yapacağım, yazacağım. Şimdi bunu bileşenlerine ayırdığımda şöyle ne olacak? 45, pardon. Bu tarafa ne olacak? 60 Newton. Şu tarafa da ne olacak? 60 Newton. Şimdi ben bunları cismin üzerine taşıyorum. Tamamdır. Şöyle. Şuradan şimdi 60 Newton'luk bir kuvvet çekti. Yukarıdan aşağıya da 60 Newton'luk bir kuvvet ne yaptı? Bastırdı. Az önceki soru gibi oldu yani şu anda. Bu gitti. Şimdi ben yatay doğrultuda hareket edeceğim. Dolayısıyla şu tarafa doğru ne oluşacak? Sürtünme kuvveti oluşacak. Bu sürtünmeyi bulmaya çalışıyorum. Yazıyoruz. Fs eşittir K F dik. K'mız kaçtı? Burada 2 bölü 10. Dik bastıran kuvvete bakıyorum. Şimdi bir 60 var dışarıdan uygulanan. Bir de bunun kendi ağırlığı var. Şuradan 2 kilogramdan dolayı 20 Newton var. Dik bastıran kuvvet ne kadar oldu? 80 Newton oldu. Şunlar gitti. Ne oldu sürtünme kuvveti? 16 Newton. Şurası 16 Newton. Artık şu dik bastıran kuvvetleri almamıza gerek yok. Yatayda hareket edeceğiz. Yataydaki net kuvvete bakıyoruz. Şurası 60, burası 16. Yani net kuvvet 44. Kütlemiz ne kadar? 2 çarpı A. Buradan A eşittir kaç çıkar? 22 metre bölü saniye karelik ivme ne yapmış olur? Oluşmuş olur burada. Bu da bunun tersi. Az önce yukarıdan bastırıyordu. Bu da aşağıdan yukarıya doğru uygulanmış. Şimdi şunları bileşenlerine ayırırsak burası kaç çıkacak? 12 Newton. Şurası kaç çıkacak? 16 Newton. Ben nasıl hareket edeceğim? Yatayda. O zaman şu tarafa doğru 16 yönünde, 16 Newton yönünde hareket edeceğim için ters tarafa doğru şurada ne oluşacak? Sürtünme kuvveti ne yapacak? Oluşmuş olacak. Şimdi bu 2 kilogram olduğu için şöyle aşağıya bastıranda ne var burada? 20 Newton'luk ağırlık var. Şimdi sürtünme kuvvetini bulmaya çalışıyorum. K, F dik. K'mız ne kadarmış? 1 bölü 2. Dik bastıran kuvvet. Dikkat ediyoruz. Aşağıya doğru 20 var. Yukarıya doğru şunun şu bileşeni var. Artık şu 20 diye bir işimiz yok. 12 var. Dik bastıran kuvvet o zaman buradan 20. Yukarıya doğru 12. Dik bastıran kuvvet neye eşit? 8'e eşit. O zaman sürtünme kuvveti ne kadar olacak? 4 Newton. Şurası 4 Newton. Artık şu düşey kuvvetlerle bir işimiz yok. Şunları siliyorum. Şunlar gitti. Şu 20 de yok artık. Ne var burada? F net eşittir M çarpı A'yı yazacağım. F net eşittir M çarpı A. Net kuvvet burada 16, burada 4. Ne kadar yaptı? 12. Kütlemiz ne kadar da bizim? 2 çarpı A. Buradan A eşittir kaç olarak bulunur? 6 metre bölü saniye kare olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur diyoruz. Evet, bunu diğer videoda ne yapmıştık? Sürtünmesiz halini çözmüştük. Şimdi sürtünmeli halini çözeceğiz. Bu ortamda diyor K'nın kütlesi 2 kilogram, bunun kütlesi 2 kilogram, bunun kütlesi kaç? 4 kilogram. Bu sistemin ivmesi ne kadardır diyor. Şimdi bu şeyde olduğu için bunu aşağıya doğru ne çekecek? Ağırlığı yani 40 Newton. Şurada ne oluşmasını isteyeceğiz? Sürtünme kuvveti oluşmasını isteyeceğiz. Şimdi sürtünme kuvveti neydi? K F dikti. K çarpı F dik. K'mız ne kadarmış? 4 bölü 10. Dik bastıran kuvvet bunun ağırlığı yani 20. Şunlar sadeleşti. Buradan sürtünme kuvveti kaç çıktı? 8 Newton çıktı. Şurada sürtünme varmış. 8 Newton. Şimdi yazıyoruz. F net eşittir M çarpı A'yı.
Net kuvvet burada 40 var, burada 8 var. Net kuvvet ne kadar oldu? 32. Kütleler toplam 6 çarpı A. Buradan A eşittir 32 bölü 6. O da neye eşit olacaktır? 16 bölü 3 metre bölü saniye kareye ne olacaktır? Eşit olmuş olacaktır diyoruz. Geldik şimdi eğik düzlemde sürtünme kuvveti serbest bırakılan cismin ivmesi ne kadardır denilmiş. Şimdi bunlar eğik düzlemde sürtünmede olduğu zaman işin açıkçası sorular birazcık ne yapar? Üst düzey zor sorular ne yapar? Olmuş olur. Şimdi burada bize aşağı doğru çıkan kuvvet neydi? Mg sin alfa. Bunu hesaplarsanız 6 kere 8 kaç çıkacak? 48 Newton kadar ne yapacak? Çıkacak. Şimdi burada dik bastıran kuvvetimiz var. Mg cos alfa. O da hesaplarsanız Mg cos alfayı hesaplarsanız 64 Newton çıkacak. Şimdi hareket doğrultusu şöyle yatayda. Ben şöyle sürtünme kuvvetinin oluşmasını isteyeceğim. Sürtünme kuvveti. Bu sürtünme kuvveti neyle oluşacak? K F dikle. K'mız bizim ne? 1 bölü 2. Dik bastıran kuvvet ne? Şuradaki 64. Bunlar gitti. Sürtünme kuvveti ne kadarmış? 32 Newton kadarmış. Artık şu 64 ile bir işimiz yok. Bu sürtünme kuvvetini oluşturdu bizim için. Şurada yazıyoruz. F net eşittir eğik düzlem doğrultusunda M çarpı A. Burası 48, burası 32. Net kuvvet 16. Kütlemiz ne kadardı? 8 çarpı A. Buradan A eşittir kaç olarak bulunur? 2 metre bölü saniye kare olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur. Evet, sürtünmeli eğik düzlemin K noktasından bırakılan cismin demiş. Hız zaman grafiğini bize vermiş. Eğik düzlemin sürtünme katsayısı ne kadardır denilmiş. Şimdi şu hız zaman grafiğinin eğimi yani 10 bölü 5. Bu eğim bize neyi verecektir? İvmeyi. A eşittir kaç olmuş burada? 2 metre bölü saniye kare. Ben bu cismi bırakmışım. Buradaki ivmemiz neymiş bizim? 2 metre bölü saniye kareye neymiş? Eşitmiş. Bunu buradan ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Şimdi buradaki ivme kütleye bağlı olmayacak. O yüzden kütleye ben belli bir değer versem işlerim çok rahat olacak. Mesela 1 kilogram desem. Bunu mg sin alfa çeker aşağıya doğru. Kaç olacak? 1 kilogram dersem 6. Şurada yüzeylik bastıran kuvveti ne kadar olacak bunun? 8 olacak. Şurada da sürtünme kuvveti olacak. Sürtünme kuvveti. Şimdi sürtünme kuvveti ne kadar olacak? İlk önce bir onu bulmaya çalışalım biz. Şöyle yapalım. Bir defa şöyle yapayım ben. İlk önce daha iyi olacak. Bu şekilde. Aşağıya doğru 6 çekti. Yukarı doğru sürtünme kuvveti. İvmemiz 2 olacak. Kütlemizi de ne kabul ettik? Kütleyi de 1 kilogram kabul ettik. M eşittir 1 kilogram. Şimdi yazalım bunun için biz F net eşittir M çarpı A'yı. Şimdi 6 eksi Fs yazıyoruz. 6 eksi Fs net kuvvet için. Kütlemiz ne kadardı? 1. İvmemiz ne kadardı? 2. Buradan Fs eşittir kaç Newton çıkacaktır? 4. Şimdi Fs neydi? K F dikti. Buradan dik bastıran kuvvet mg cos alfayı hesaplarsanız kaç çıkacak? 8 çıkacak. Dik bastıran kuvvet 8. Buradan K eşittir ne olarak bulunmuş olur? 1,1 bölü 2. O da neye eşit çıkacaktır? 0,5'e eşit olmuş olacaktır. Bu da biraz üst düzey bir soru oldu işin açıkçası.
Sürtünme duvarı F kuvvetiyle sıkıştırılan cisim demiş. Beşlik ivmeyle aşağıya doğru ne yapıyor? Hızlanıyor. Sürtünme katsayısı ne kadardır denilmiş. Şimdi hareket ne olacak? Şöyle aşağıya doğru. Aşağıya doğru bunun ağırlığı var. Ne kadar olacak? 20 Newton. Şu tarafa doğru da ne oluşacak? Sürtünme kuvveti oluşacak. İlk önce şunu bir yazalım. F net eşittir M çarpı A'yı. F net eşittir M çarpı A. Net kuvvet 20 eksi Fs. Kütlemiz ne kadar? 2. İvmemizin kaç olmasını istiyor? 5. Buradan Fs eşittir kaç Newton olacakmış? 10 Newton. Şimdi bu Fs neydi? K F dikti. K F dik. 10 eşittir K. Bunu istiyoruz. Dik bastıran kuvvet şuradaki kim? 25. Buradan K eşittir ne çıkmış olacak? 10 bölü 25. Bunu 4 ile çarparsak 100 bölü 40. Buradan da K eşittir ne çıkar? 0,4 olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur diyoruz. Şekildeki hareket kaslı cisme uygulanan kuvvet 6 Newton'dur diyor. Sürtünme katsayısı 0,5 diyor. Cisme etkilenen statik sürtünme kuvveti kaç Newton'dur diyor. Şimdi klasik sürtünme kuvvetini bulmaya çalışalım. K, F dik. K, F dik. K'mız kaçtı? 1 bölü 2. Dik bastıran kuvvet bunun ağırlığı yani 20. Buradan sürtünme kuvveti ne kadardır? 10 Newton'dur. Dikkat. Şimdi bu biraz önemli bu mesele. Son zamanlarda ÖSYM bu meseleyi biraz taktı. Şimdi 10 Newton'luk oluşan bu sürtünme kuvveti maksimum oluşacak sürtünme kuvvetidir. Şimdi bakın burada böyle 10 Newton sürtünme kuvveti oluşur mu? Oluşmaz. Neden oluşmaz? Çünkü 6 Newton 10 Newton'u ne yapamayacak? Yenemeyecek. Yani bu cisim ne yapamayacak? Hareket edemeyecek. Hareket edemiyorsa net kuvvetin ne olması lazım? 0 olması lazım. Şu anda net kuvvet 0 mı? Değil. O zaman buradaki oluşacak sürtünme kuvveti ne kadar olacaktır? 6 Newton kadar ne yapacaktır? Oluşacaktır. Burası 8 olsaydı 8 oluşacaktı. 9 olsaydı 9 oluşacaktı. 10 olsaydı 10, 12 olsaydı 10, 12, 15 olsaydı 10 gibi ne yapacaktı? Oluşmuş olacaktı. Şu kısmı tekrar baştan alıyorum. Şimdi burada oluşacak maksimum sürtünme kuvveti ne kadar oldu? 10 Newton. Bu cisim harekete geçti mi? Geçemedi. O zaman net kuvvetin ne olması gerekiyor? 0. Net kuvvetin 0 olması için burasından 6 Newton kuvvet uygulanırsa buradan oluşacak sürtünme kuvveti ne kadar olacaktır? 6 Newton kadar olacaktır diyoruz. Şekildeki gibi kuvvetler uygulanmış. Hiçbiri harekete geçemediğine göre. Harekete geçemiyorsun, F net'in ne olması lazım? 0. O zaman sürtünme kuvvetinin burada F net'in 0 olması için burada 3F, burada 2F, burada da ne oluşması lazım? 2F kadar oluşması lazım. Zaten sen buna dikkat edersen K F'likten bulabilirsin. K'lar burada belirsiz, dik bastıran kuvvetler belirli. K F'likten ne yapamazsın burayı? Zaten ne yapamazsın? Bulamazsın. O zaman ne oldu? En büyük sürtünme kimde oldu? K'da. Sonra L ile M'nin sürtünmeleri birbirlerine ne olmuş oldu? Eşit olmuş oldu. Bu meseleye biraz dikkat edin. 2013 ve 2020 yılında ÖSYM bu meseleyi iki defa ne yaptı? Sordu işin açıkçası.
Sürtünme kuvvetinin sabit olduğu yatay düzlemde duran K ve L yatay kuvvetin etkisiyle hızlanmaktadır. Şimdi bu cisimlere F kuvvetini uygulamışız. Bunlar ne yapmış? Hızlanmış ve sürtünmeliymiş. Burada bir sürtünme kuvveti var. FK diyelim buna. Burada bir sürtünme kuvveti var. FL diyelim buna. Bir süre sonra cisimler arasındaki ip kesilirse. Yani buradan anladığımız ne? FK artı FL'den daha büyükmüş şu F ki bu cisimlerden bu sistem ne yapabilmiş? Hızlanabilmiş. Bir süre sonra ip kesilirse. İpi kestik. Şimdi bu ip şu K'yı ne yapamayacak? Çekemeyecek. K için kuvvetler şöyle olacak. Şöyle V hızıyla giderken şu tarafa doğru FK kadarlık bir sürtünme kuvveti oluşacak. Bu cismi ne yapacak o zaman? Yavaşlatacak. Dolayısıyla K cismi ne yapar? Yavaşlar. K cismi yavaşlayan hareket doğru. K cismi hareketsiz kalır. Yanlış. L hızlanan hareket yapar. L için kuvvetler şöyle olacak. F şöyle V hızıyla gidiyordu. Bu tarafa doğru da FL kadar sürtünme. Şimdi bu F kuvveti K artı L'den bile büyüktü. L'den ne olacak? Daha büyük olacak. Şuradaki F L'den ne olacak? F daha büyük olacak. Dolayısıyla bu hızlanmaya ne yapacak? Devam etmiş olacak. L cismi hızlanan hareket yapar. Bu da doğrudur. 1 ve 2 ne olmuş olur? Doğru olmuş olur. Şimdi bu birinci ve ikinci kısımda biz ne yapmış olduk? Herhangi bir sistem verildiğinde artık sürtünmeli sürtünmesiz ivme bulmayı ne yaptık? Öğrendik. Üçüncü kısımda büyük ihtimalle nereye bakacağız? Biz ip gerilmelerine bakacağız. Ondan sonra etki tepki, ondan sonra da eylemsizlik şeklinde ne yapacak? Devam etmiş olacak. Newton'un hareket yasaları 3. konu anlatımı üçüncüsünde görüşmek üzere.